Merhabalar, ben iRacing. Yine yepyeni bir video daha hoş geldiniz efendim. Bugün çokça sorduğunuz, böyle sizin de kafanızı meşgul eden bir soruya cevap vereceğim. Aynı zamanda bu da böyle bir aslında seri gibi olacak. Çok sık sorulan soruları artık bu şekilde cevaplamayı düşünüyorum. Çünkü sorulara cevap vermekten gerçekten çok yoruluyor insan. Mental olarak çok yoruluyor. O yüzden böyle bir çözüm yolu düşündüm efendim. Umarım sizler için de iyi olur. Kısaca şu anki sorun. Abi hangi tuşu atayacağım, nereye atayacağım, oyunu açtım, hiçbir şey yapamıyorum <laughs> noktasında ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim abi. Kısa kısa videolar olacak bunlar, çok uzun olmayacaklar. Bir iki soruya cevap verip kapattığımız videolar olacak abi. Options kısmına giriyorsunuz. Şimdi tuş atama, kalibrasyon yapma vesaire vesaire noktasından bahsediyorum sadece. Öyle düşünebilirsiniz abi. Öncelikle zaten direksiyonunuz açık vesaire, direkt burada size şu tarz bir ekran gelecek. İşte steering'ini ayarla. Kalibrasyon ediyorsun aslında burada. Bir önce bir tarafa full çeviriyorsun. Zaten yazıyor orada, İngilizcen varsa sorun yaşamazsın. Sonra bir tarafa full çeviriyorsun abi, tamam mı? Direksiyonun kaç derece? 900 derece mi? 540 derece mi falan, ona göre değişiyor iş çünkü. Sonra bunu tam 50'ye getiriyorsun. Eğer senin yazılımın doğru yerde ortaladıysa zaten 50 olması lazım oradaki yazının. Eğer 50 olduğunda sana düz gibi gelmiyorsa o zaman gideceksin, direksiyonun uygulamasından kendi direksiyonu bir kalibre edeceksin. Öyle bir durumu var. Sonra done diyorsun abi 50'deyken. Şimdi diyor ki sana 90 derece sola çevir. 90 derece sola çeviriyorsun. Ama 90 derece sola çevirirken yapman gereken en önemli şey şurada bir derece yazıyor. Görüyor musun? Onu tam 900'e getireceksin. Eğer 900 derece kullanıyorsan direksiyonunu. Eğer 540 kullanıyorsan 540'a getireceksin. Zaten senin için 90 derece olmuş oluyor o zaman ekran. Direksiyonda tam 90 derece dönmüş oluyor. Eğer 90 derece tam dönmüş gibi gözükmüyorsa o zaman yapman gereken şey de yine direksiyonun ayarlarından gidip direksiyonunu kalibre etmek abi, tamam mı? Bunu bitirmiş oluyorsun. Wheel range'in 900, map range'in 900. Zaten sen bunu 900 derece ayarladığın zaman eğer sen sallıyorum GT3 kullanıyorsan zaten 540 derecede kilitliyor senin direksiyonunu. Daha fazla çeviremiyorsun abi. Hani 900 derece ayarladım. 900 dereceyle F1 aracını, LMP3'ü falan nasıl döndüreceğim dediğin noktada öyle bir zaten oyun kendi otomatik ayarlıyor. Tekrardan onu söylemiş olayım. Sonra pedallara geliyoruz. Pedalları ayarlama mevzusu. Pedalda ben şöyle yapıyorum. %90'larda falan bırakıyorum abi. Bu pedalla alakalı biraz, çünkü pedalda bayağı basman gerekiyor ve sert basman gerekiyor şöyle. Onu her zaman böyle tutamayıp şöyle tuttuğum zaman hız kaybederim noktasında biraz daha aşağıda kalibre ediyorum. Sen kafana göre kalibre edebilirsin yine. Frende de yine aynı şekilde load cell brake pedal tikini tikliyorum çünkü biliyorsunuz pedalımız load cell. Full basıyorum, çekiyorum. Sonra done dediğimde işlem bitmiştir abi. Eğer clutch kullanıyorsan burada kalibre detect clutch diyeceksin. Ama sana tavsiyem Bunu auto clutch olarak yap. Sonra gel şuradan asistlerden auto blip'i veya auto clutch'ı seçebilirsin. Ama diğerlerini seçmeni çok tavsiye etmem. Geliyorsun kontrole. Burada second clutch var. Zaten buraya atadığın zaman o senin debriyajın olmuş oluyor. Çünkü sen buradan debriyaj atarsan gün sonunda şu oluyor. Bunu otomatik none'a çeviriyor ve ilk girdiğin yarışta çok kötü bir tecrübeyle karşılaşmış oluyorsun. Vites atamıyorsun vesaire. İşte debriyaja basıyorsun. Bir şeyler oluyor. Araba bir kafayı yiyor. O yüzden auto blip'te falan kullanmanızı tavsiye ederim. Ya da auto neydi? Auto clutch'ta. Sonra diğer tuşlara gelince de hani bu frendir, işte force feedback'tir falan göstermiyorum. Bunlar buranın konusu değil. Yine ileride de gösteririz zaten. Enter exit car, tow car var, görüyor musun? Bu senin kısaca kaza yaptığında basılı tuttuğun, seni pite ışınlayan bir tuş. ESC'ye basıyorsun ya şeyden, klavyeden. Aslında o tuşun görevini almış oluyor. İşte direkt basıyorsun. Tak oradasın, tak buradasın abi. Onu ataman lazım. Sağa sola bakmayı kesinlikle ata derim. Aşağı yukarıyı ben atamadım. Çok bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Atayalım ama. <laughs> Aşağı yukarıyı atayalım. Yukarı. Hop, yanlışlıkla bir tuşa bastım. Aşağı. Yani çok bir anlamı yok ama atayabilirsin, atamayabilirsin. Boşluk varsa atarsın yani. Yukarı aşağı bakmanın çok bir anlamı yok ama sağa sola bakmak önemli. Onu yapın derim. Animate Transition'ı ben kapatıyorum. Biraz şov işi o. Mesela sağa doğru bakarken böyle kafayı çeviriyormuş gibi oluyor. Benim hızlıca çevirip sağda biri var mı yok mu ona bakmam lazım. Böyle bir yavaş efekte ihtiyacım yok abi. O yüzden Animate Transition'ı kapatıyorum. Zaten asistleri falan da görüyorsunuz. Aslında bu videodan hepsini çıkarabilirsiniz. Yani FFB'yi de çıkarırsınız, brake ayarlarını da çıkarırsınız. Hepsini çıkartabilirsiniz. Ama biz sadece şeylerden, tuşlardan gideceğiz abi. Önemli tuşlardan gideceğiz hem de. Şimdi bazen böyle yukarıda bir kırmızı delta bar görüyorsunuz. İşte ya da yeşil. Sürenize ne kadar ekliyorsunuz veya sürenize ne kadar kaybediyorsunuz diye. O deltayı işte en hızlı turun, olabilecek en hızlı turun, yani sektörlerinin en iyisi ya da o an o practice'teki en iyi tur süren ya da o yarıştaki en iyi tur süren ne bazlı değiştirebiliyorsun. Onun için de tab tuşunu kullanıyorsun. Zaten bir tane küçük şey çıkıyor. Hemen göstereyim ya. Hemen göstereyim abi. Bak şimdi tab'a bastım. Sağ üstte bak. All time optimal yazıyor. All time optimal sektör yazıyor. Comparison lap diyor. Sen farklı bir arabanın verisini yüklersen onu da kullanabiliyorsun. Session best lap şu an bu olduğumuz practice'teki, optimal de aynı şekilde. Sonra custom yine ışınlanma olayı var ya oyunda. Onu kullanırsan eğer işine yarıyor ya da tamamen kapatabiliyorsun delta'yı. Ben practice'lerde all time best lap'te kullanıyorum. Qualify'da da öyle. Ardından Yarışta kapatıyorum abi. Kapalı tutuyorum. Onu da söyleyeyim. Bir kez ayarlamanız yetiyor. O session'larda nasıl davranması gerektiğini hatırlayabiliyor. Oyun o konuda iyi. Onun dışında burası önemli. Burayı ben kullanıyorum abi. Burayı nasıl kullanıyorum? Bizim şimdi bir Elgato'muz var ya. Elgato mu artık Streamfly mı neyse işte button box gibi bir şeyimiz var. Ben onlara tuş atamak için kullandım. Bu pite girdiğimde lastik değişimini kapatıyor. Aslında burası bir chat kanalı, tamam mı? Sen burada işte 1'e bastığında normalde thanks yazıyordur. Normalde oyun içinde 1'e bastın mı thanks yazar herkese. Ama sen böyle yaparsan, sonra da dolar işareti koyarsan işte bu bir kod, dolar işareti de atmasını sağlıyor. Onu gönder tuşunun işlevini görüyor. Clear tires diyorsun, dolar diyorsun, enterladığın zaman şu oluyor. Lastikleri kapatıyor. Bu lastikleri açıyor. Bu pite girdiğinde alacağın yakıtı 0,5 galon arttırıyor. Bak, galonun altını çizeyim, yaklaşık 2 litre falan yapıyor. Aynı şekilde 0,5 azaltıyor. Diğerleri chat. Diğerlerini kullanmıyorum. Şu tarafı da kullanmıyorum açıkçası. Gerçi bunları kullanıyor muyum? Yok, bunları da kullanmıyorum. Bunları kullanmıyorum abi. Bunları da kullanmıyorum. Yani istediğin gibi ayarlayabilirsin. Sallıyorum, önümden çekilin yazıp işte bir tuşu atayıp onu kullanabilirsin. Ben 1 2 3 4 diye atadım. 1 2 3 4 tuşlarına bastığında da atıyor. Benim burada işte şeyde button box'ımda ayarladığım tuşlara da basınca onu göndermiş oluyorum ve işte istediğim gibi kullanmış oluyorum. İşin özeti. Use Custom Control for this car'ı asla işaretlemeyin. Hiçbir zaman işaretlemeyin. Bu araçta bu ayarları tutar ama başka araçta farklı olur. Yani yaptığınız en ufak bir değişiklik bu araca etki etmez, diğer araca etki eder gibi bir şeyler oluyor. Asla kullanmanızı tavsiye etmem. Yani bunu tıkladığın an burada yaptığım bir değişiklik sadece bu arabada değişiyor. Diğer arabaların hiçbirinde değişmiyor. Bu senin aslında şeyini bozabilir yani. Ritmini bozabilir. Ondan sonracığıma başka atadığım önemli bir tuş var mı diye bakıyorum. Burada yok abi. Grafiklere bakıyoruz. Grafiklere bakacak bir şey yok. Ama grafiklerimi de görmüş oluyorsunuz bu arada. Sound kısmına bir şeyler atıyorum abi. Ne atıyorum biliyor musunuz sound kısmına? Bu benim için önemli. Sonuçta yayınlar yapıyoruz vesaire yapıyoruz. Şu tuşları kullanarak, benim direksiyonumdaki iki tuşu kullanarak louder ve quieter artık ne okunuyorsa abi. Yani İngilizce bilmene de gerek yok. Şu louder daha yüksek sesli demek. Quieter da daha alçak sesli demek. Kısıp açma tuşları kısacası. Master sesi kısıyor. Main volume'u kısıyor. Bu da ne demek oluyor? Ben buradan tık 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 tık. Telefonum çalıyor. Neyse, birazdan ararım ben onu.
Ben buradan işte tık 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 sesi açıp tık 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 sesi kapatabiliyorum. Bu da ne işime yarıyor? İşte yayınlarda, videolarda bir şeyler söyleyeceğim anda tık sesi kısıp biraz daha kendi sesimi ön plana çıkartabiliyorum. Tabii siz de kafa dinlemek için yapabilirsiniz. Özellikle replaylerde. Kontroller kısmına geldiğimizde asıl mevzu da bu. Sorduğunuz asıl mevzu da bu zaten. Şimdi neyi neye göre atamak gerekiyor? Çok fazla detay vermeyeceğim. Sadece bu bu işe yarıyor. Bu yüzden atıyorum noktasını söyleyeceğim. Çok uzun uzun tutmayacağım. Handbrake, el freni Rallycross'ta lazım oluyor. Second throttle ve brake'i atamıyorum. Second clutch az önce söyledik zaten. Second upshift ve downshift, eğer yanınızda bir tane de sequential vites varsa onun için kullanıyorsunuz. Normal vitesiniz direksiyonun arkasında, Rallycross'a vesaire geçtiniz mi secondary, yani ikinci vitesinizi kullanmaya başladığınızda bunları atamanız gerekiyor. Ignition dediğim gibi eğer zaten debriyaj asistini kullanıyorsanız Ignition'a, starter'a gerek yok abi. Headlight flash bizim en çok kullandığımız tuşlardan biri. Böyle baş parmağıma en yakın olan yerde tutuyorum. Selektör atıyorsun. Pit speed limiter yine baş parmağıma yakın ama bir tık uzak. İkinci kademede bir yere atıyorum. Pit speed limitörü işte yani bitti. <laughs> Overtake. Overtake, push to pass ve overtake. Push to pass de overtake de aynı şey aslında. Süper Formula ve IndyCar'da kullanılıyor. Bunları da yine baş parmağıma çok yakın bir yere atıyorum. DRS. Eğer F1 yarışına girecek olursam overtake'in yerine atıyorum. Aynı tuşa atıyorum. Overtake yerine DRS'i o yapıyorum. Traction Control Arm bizim işimize yaramıyor. Auto Fuel Toggle bizim işimize yaramıyor aslında. Bunlar bizim işimize yaramıyor. Auto Fuel'la işimiz yok. Tear off Visor. Eğer open wheel sürüyorsan kaskını açıktaysa, eğer önünde bir cam yoksa kaskına yapışan kirleri temizliyorsun. Yine baş parmağımla kolay ulaşabileceğim bir yere atıyorum. Üçüncü kademede kolay ulaşabileceğim. Yani 1, 2, 3 diye uzaklık mesafesi ayarladığın zaman bu 3'e kalıyor. Aynı şekilde Toggle Windshield'da cam varsa eğer silecek çalıştırmak için. Brake bias set isterseniz atayabilirsiniz. Ben çok fazla setup'la uğraşan bir adam değilim. Buradaki ayarların hepsi gün sonunda sizin sürüşteki setup ayarlarınızı değiştiren şeyler. O yüzden çok fazla bir şey atamanızı ya bilmiyorum. Uğraşıyorsanız eğer o seviyeye geldiyseniz atarsınız zaten. Ama o seviyeye gelmediyseniz atamanızı tavsiye etmem. Ortalama bir brake bias bulun. Onunla sürün abi, uğraşmayın. Zaten Black Box'ta var, değiştirmek istediğiniz zaman oradan da ulaşabiliyorsunuz. Buraya geldiğimiz zaman önemli olan bir şey görürsem söyleyeceğim şimdi. Bakıyorum abi. Active Reset Save Start Point ve Active Reset Run. Bu kıymetli. Eğer test drive'a girersen offline modda bir tuşa basıyorsun.
Işınlanma noktası yaratıyor sana. Yani spawn noktası yaratıyor. 150 ile ışınlanma noktası yarattın diyelim. Oradan 150 ile başlayacaksın. Tekrar oraya döndüğünde. Save start point o işe yarıyor. Senin işte nereye ışınlanmak istediğini seçiyorsun. Sürerken mesela bir düzlükte basıyorsun. Diyorsun ki ben bu virajlara biraz antrenman yapayım. Virajlara dönüyorsun. Sonra Active Reset Run tuşuna basıyorsun ve o virajların en başına tekrar ışınlanıp tekrar tekrar aynı virajları çalışabiliyorsun. Damage Report çok kıymetli. Çünkü en ufak bir kaza yaptığında ne kadar büyük bir hasarın olduğunu anlayamazsın abi. Sadece kokpitin içindesin, anlaman imkansız. Arka kanat mı gitti, ön kanat mı gitti, yoksa araba gidecek halde mi değil, teker mi yamuldu? Bunların anlayabilmen için damage report'u ataman lazım. Weather report'ta yağmurlu yarışlarda çok da bir işe yaradığını düşünmüyorum açıkçası. Ama işe yarıyor illaki. Next Black Box, bir sonraki Black Box'a geçiş. Fuel'den işte Tire'e geçiş gibi düşün. Previous'ta tam tersi, bir önceki Black Box'a geçiş. Bunlar hani söylediğim şeyler atamanız gereken şeyler aslında gün sonunda. Select Next Control, bir aşağıdaki aşağı ok tuşunu kullanıyorum ben. Next için sağ solu kullanıyordum sıradaki Black Box'lar için. Şimdi Select Next Control dediğin zaman da aşağı ve yukarı ok tuşlarını kullanıyorum. Black Box'ta öyle çalışıyor çünkü aşağı ve yukarı gidiyorsun. Aynı Black Box'ın içinde hareket etmekten bahsediyorum. Next ve Previous olarak. Increment arttırmak, decrement azaltmak. O da şu lastik basıncını arttırıp azaltma, alacağın yakıtı arttırıp azaltma gibi gibi işlevler için o Black Box'ta seçtiğin ekranı arttırıp azaltmak için kullanıyorsun. Toggle Selected Control, o da lastiği alıp almama noktasında işte tuşa basıyorsun ve lastiği aldım almadım şeklinde seçmiş oluyorsun. Önemli bir şey vardı. MGUK Deploy Mode. Eğer ERS'li bir araç kullanıyorsan Black Box'a gerek kalmadan ERS'ni arttırıp azaltabilmeni sağlıyor bu arada. Onu da söylemiş olduk sonradan da olsa en azından. <laughs> Sonra başka önemli bir şey kaldı mı? Başka da önemli hiçbir şey yok abi. Benim kullandığım bütün ayarlarım bunlar. Olabildiğince detaylı şekilde de anlatmaya çalıştım. Kıymetli kısım abi, araştırın, öğrenmeye çalışın. Yani siz şuraya girip de şu tuşa bir tıklayıp da buna bir şey atadığınız zaman, sonra gidip o tuşu denediğiniz zaman araba patlamaz, korkmayın. Deneyin abi. Hani hangi tuş ne işe yarıyor öğrenmeye çalışın. İngilizceniz yoksa bile yani, anladın mı ne demek istediğimi? Bu 1,5 yıllık, 2 yıllık bir deneyim. Gün sonunda sen de o deneyimden geç. O deneyim asıl kıymetli şey. Hani soruyorsunuz öğrenmek için. Eyvallah. Haklısınız da, sormalısınız da. Ama dediğim gibi abi, deneyimi elde etmek bambaşka bir şey. Deneyimi elde edin. Kıymetlidir. Tabii ki sormanızı da asla karşı değilim. Sadece çok yoruldum abi.
Çok da ağlamak istemiyorum bu konu hakkında. Yine arada bir yine bu tarz çok sorulan sorularınız arasından seçip cevaplamaya çalıştığım videolar yapacağım. En azından haftada bir falan yaparım diye düşünüyorum. Ta ki bu sorular kesilene kadar abi. Bundan sonra da sorulara öyle çok fazla cevap vermeyeceğimi söyleyebilirim. Çünkü düşünsene abi, günde 3 kere aynı soru soruluyor farklı insanlar tarafından ve 3 kere aynı şeyi aynı şekilde cevaplaman lazım. Çok zor abi. Zor. Bir düşün, yerime koy kendini. Seviliyorsunuz efendim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Yine yeni videolarda, yeni yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.